Herkese merhaba. PlayStation Store'da yeni sonbahar indirimleri geldi. Sonbahar deyince tabii ben de heyecanlandım. İçeri girdim ama beklediğim gibi oyunlar, hatta şöyle söyleyeyim, beklediğim oyunlar en azından indirime girmemiş. Ama sizler için farklı oyunlar seçmeye çalıştım. Ben de zorlandım işin açıkçası. Evet arkadaşlar, hemen listeye geçiyorum. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekli olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. İnanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la indirimler başlıyor. The Midnight Walk. Birinci şahıs first person kamerasıyla oynanan bu korku oyunu hamurdan el yapımı arkadaşlar, stop motion animasyonlar kullanıyor ve bu şekilde Tim Burton filmlerini ve oyunlarını anımsatıyor. Bu macera oyununda konuyu takip ederken aynı zamanda puzzle'lar çözüyoruz. Önümüze çıkan puzzle'ları aşarak bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Hoş ve güzel grafikleri var. 1399 liradan %35 indirimde 909 liraya iniyor. Ekstra %5 plus indirim var ve 839 TL'ye alabiliyorsunuz. Eğer PlayStation VR 2 sahibiyseniz arkadaşlar, oyunda PlayStation VR desteği de var. It Takes Two ve Way Out'un yapımcılarından Split Fiction. Split Fiction yapımcıların son oyunu arkadaşlar. Yine diğer oyunlarda olduğu gibi en az iki kişi oynanıyor. Üçüncü şahıs third person kamerasıyla oynanıyor. Ne yazık ki tek başınıza oynayamıyorsunuz. Ya aynı ekrandan yan yana ya da online üzerinden bir eşleşmeyle arkadaşlar. Online üzerinden arkadaşlarınıza ya da arkadaşınız yoksa sistemin size tanımladığı başka bir online oyuncuyla co-op olarak oynuyorsunuz. Birbirinden farklı iki tane yazarın hikayesini konu alıyor. Konu olarak geçmiş ve gelecek arasında yolculuk yapıyoruz. 1800 TL'den şu anda 1620 TL indi. Oyunun PlayStation 5 haricinde PlayStation 5 Pro desteği de var. Ve çok renkli ve güzel görsellere sahip. Sniper Ghost Warrior Contracts 1 ve 2 Double Pack. Sniper oyunlarını oldum olası sevmişimdir arkadaşlar. Böyle bir yere pusup ondan sonra çat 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 adam indirmeyi gerçekten çok eğlenceli buluyorum. Oyunun hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümü 2099 yani 2100 TL'den %90 indirimde bugünün en iyi indirimlerinden bir tanesi 209 TL iniyor arkadaşlar. 210 TL'ye iki tane tam oyunu alabiliyorsunuz. Oyun başı 100 TL. Her iki oyunda first person birinci şahıs kamera açısına sahip. Eğer siz de taktiksel ve stratejik oyunları seviyorsanız Sniper Ghost Warrior serisi bu fiyata kaçmaz. Mortal Kombat 1 son sürüm. Son sürüm dedi arkadaşlar. Bu zamana kadar çıkmış tüm içerikler bu paketin içerisinde. Biliyorsunuz Kombat Pack diye ekstra karakterlerin olduğu bir paket çıkmıştı. Ardından Kombat Pack 2 çıktı. Kombat Pack 1, Kombat Pack 2, Chaos Region adında ek hikaye genişleme paketi ve daha bir dolu kozmetik arkadaşlar bu paketin içerisinde. 2500 TL fiyatı vardı. %60 indirimle 999 TL. Eğer dövüş oyunlarını seviyorsanız yapılmış en iyi dövüş oyunlarından bir tanesi. İster aynı ekrandan yan yana arkadaşlarınızla, ister tek başınıza, ister online üzerinden turnuvalar düzenleyebilirsiniz. Dying Light True Survivors Bundle. Biliyorsunuz Dying Light'ın yeni oyunu geliyor. Dying Light The Beast adındaki yeni oyun gelecek önümüzdeki günlerde. Onun öncesinde Dying Light 1 ve 2'yi oynamak isteyebilirsiniz. Bu paket içerisinde Dying Light 1 ve 2 var. Toplam 2 tane tam oyun ekstra genişlemeler ve içeriklerle birlikte 2250 TL'den %67 indirimle 742 lira. Oyunu hiç bilmeyen kardeşim için bahsedecek olursam birinci şahıstan oynanan hayatta kalma korku oyunu. Call of Duty Modern Warfare 2. Biliyorsunuz Modern Warfare 3 açık dünya yapılmıştı ve çok beğenilmemişti. Son dönemde Modern Warfare serisindeki en iyi oyundur bence. First person birinci şahıs kamerasıyla oynanan bu savaş oyunu ister tek başınıza ister online üzerinden oynanabiliyor. Eski Call of Duty oyuncuları bilir. Search and Destroy, Team Deathmatch, Deathmatch, Sabotage gibi ana online oyun modlarının hepsi bulunuyor. 2519 liradan %60 indirimde şu anda 1007 TL. Bu sürüm içerisinde oyunun hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonları var. Ha bu arada unutmadan oyun aynı zamanda iki kişilik oynanabiliyor.
Remnant 2. Üçüncü şahıs third person kamerasıyla oynanan bu aksiyon rol yapma oyunu Souls-like tarzında. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Genelde Souls-like oyunlar biliyorsunuz kılıç kalkan yakın dövüştür. Bu kez yakın dövüş haricinde barutlu uzun menzilli silahların da kullanıldığı bir oyun var. Oyunu ister tek başınıza ister 3 kişiye kadar co-op oynayabilirsiniz. Ama size tavsiyem bir arkadaşınızı alıp yan yana co-op oynamak. Çünkü oyunun çok zorlu bossları var. Bu değerli yapım 899 liradan %60 indirime girdi ve şu anda 359, 360 TL. Hitman World of Assassination Deluxe Edition. Bu sürüm içerisinde Hitman 1, Hitman 2 ve Hitman 3 içerikleri bulunuyor. Oyun 3. şahıstan third person kamerasıyla oynanan bir macera oyunu, gizlilik oyunu. Stealth oyunları ben çok severim. Özellikle Hitman en çok sevdiklerimden bir tanesi. Çünkü oyunu ister aksiyon olarak ister gizlilik olarak oynayabiliyorsunuz. Oyun hem PlayStation 4 hem PlayStation 5 hem de PlayStation 5 Pro destekliyor. 3499 gibi saçma bir fiyatı vardı. Evet arkadaşlar, 3500 TL fiyatı vardı. Çok sevilen, çok tutulan bir oyun. Şu anda %55 indirime sahip ve 1575 TL'ye düşüyor. Eğer 3. şahıs kamerasıyla oynanan gizlilik oyunlarını seviyorsanız Hitman World of Assassination kesinlikle kütüphanenizde olması gereken bir oyun. Sekiro Shadows Die Twice Game of the Year sürümü. Bunda kilidi açılmamış ekstra 3 tane mod ve yeni kozmetikler var. Third person 3. şahıs kamerasıyla oynanan bu rol yapma oyunu Souls-like tarzında. Yani zor bir rol yapma oyunu. Bazı bosslar adamın saçını başını yoldurur. Souls-like tarzını seviyorsanız ve henüz oynama fırsatınız olmadıysa kesinlikle oynamanız gerekiyor. Doom: The Dark Ages. 1992 yapımı Doom'u o yıllardan beri takip ederim ve bütün oyunlarını oynarım. Çok severim. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz oyunun reboot'u yapıldı. Doom ve Doom Eternal. Dark Ages de bu serinin 3. oyunu. Eğer çok hızlı arcade tarzında nişancı oyunlarını seviyorsanız Doom The Dark Ages bambaşka bir seviye. Saniyede 60 kare çok güzel ve keskin grafiklere sahip. 2300 TL'den 1725 TL iniyor. Oyunun metal müzikleri harika. Bu oyunda kulaklık takmanızı öneririm. Lollipop Chainsaw Repop. PlayStation 3 ve Xbox 360'ın en sevilen, en hızlı aksiyon oyunlarından bir tanesi kendisi. Çatara patara düşmana daldığınız, hiçbir konusu olmayan, tamamen eğlenmelik, hızlı mı hızlı bir aksiyon oyunu. Bu oyun PlayStation 3'te çıkmış oyunun remastered'ı. Gelişmiş grafikler, gelişmiş ses ve yeni oynanış mekanikleriyle birlikte güncellenmiş, yenilenmiş bir oyun. Eğer işten geldiniz, okuldan geldiniz, bir şey düşünmek istemiyorsunuz, herhangi bir hikaye ya da konu takip etmek istemiyorsunuz, oyuna girin, 20 dakika, yarım saat rahatlayın. 1600 liradan %45 indirimle 880 TL. Forza Horizon 5 Deluxe Edition arcade tarzı yarış oyunlarının kralı diyebiliriz arkadaşlar. Şu ana kadar yapılmış en iyi arcade yarış oyunlarından bir tanesi. Açık dünya oynanışa sahip devasa bir açık dünya var. Gözünüzün görebildiği her yere gidebiliyorsunuz. Birbirinden farklı araçlar var. Sadece yarış arabaları değil, 4x4 araçlar ve SUV'lar da sizi bekliyor. 2055 TL fiyattan %30 indirimle şu anda 1438 TL. Oyunu ister kokpit ister dış kamerayla oynayabiliyoruz. PlayStation 5 Pro desteği sunan oyun 12 kişiye kadar online üzerinden oynanabiliyor. Tony Hawk Pro Skaters 1 ve 2 Remastered. Direkt Remastered dedim çünkü arkadaşlar oyun orijinali PlayStation 1 döneminden geliyor. Ama Remastered'lar o kadar iyi yapılmış ki remake havasında. Tony Hawk's Pro Skater Metacritic puanlarına göre bu zamana kadar yapılmış en iyi spor oyunu. Ve aradan geçen onca yıla rağmen oyunun mekanikleri hala muhteşem. İki tam oyun 1599 TL yerine %60 indirimle 640 TL. Oyunu aynı ekrandan yan yana iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Ace Combat 7 Skies Unknown. Uçak oyunu piyasasında savaş oyunu dendiğinde en iyi uçak oyunu kesinlikle arkadaşlar Ace Combat serisi. PlayStation 1'den bu yana devam eden seri 7. son oyunuyla şu anda %86 indirimde. 2500 TL yerine 350 TL. Oyunu ister kokpitten ister dış kameradan oynayabiliyorsunuz. Eğer uçaklara karşı ilginiz varsa bu oyun kaçmaz.
Need for Speed Unbound Palace Edition. Bu sürüm içerisinde ekstra arabalar ve kozmetikler var. Need for Speed serisinin son oyunu 1600 TL'den şu anda %85 gibi büyük bir indirime girdi ve yalnızca 240 TL. Tek kişilik modu dışında isterseniz dilerseniz oyunu online olarak da oynayabiliyorsunuz. Hazelight Bundle. Yapımcı Hazelight'ın iki tane değerli oyunu tek paket altında sunuluyor. Biri It Takes Two, bir diğeri ise A Way Out. Her iki oyunda yalnızca iki kişi oynanabiliyor. İster yan yana oynayabiliyorsunuz, ister online üzerinden arkadaşlarınızla ya da başka yabancılarla oynayabiliyorsunuz. It Takes Two'da bir masal anlatılırken A Way Out'ta hapishaneden kaçmaya çalışan iki karakteri oynuyorsunuz. Şu anda %67 indirimle birlikte 2200 TL'den 726 TL düşüyor. Korku oyunu Until Dawn'un yapımcılarından The Dark Picture Anthology serisi. Evet arkadaşlar, bu sezon içerisinde toplam 4 tane tam oyun var. Man of Medan, Little Hope, House of Ashes ve Devil in Me oyunları, toplam 4 tane oyun şu anda %60 indirimde. 3500 liradan 1400 TL düşüyor. 1400 TL 4 tane tam oyunu sizleri bekliyor. 4 oyunda Until Dawn gibi sinematik bir oynanışa sahip ve yaptığınız seçimler ve kararlar tüm oyunun senaryosunu değiştiriyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Seçimlerimizi çok dikkatli yapmamız gerekiyor. Oyunun hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümleri bu paket altında. Metal Hellsinger. Müzik ritim oyunu ile nişancı oyunu bir araya getiren bu birinci şahıstan oynanan aksiyon nişancı oyunu metal müzikleriyle acayip eğlenceli. Hem adam vuruyorsunuz hem de müziğe ritim tutmaya çalışıyorsunuz. Müzikte ritim tutunca da oyun coşuyor arkadaşlar. Acayip gaza getiriyor. Wolfenstein gibi, Doom gibi akıcı oyunları, hızlı oyunları, arcade tarzındaki nişancı oyunlarını seviyorsanız oyunun hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümleri 1400 TL yerine 560 TL'ye düşüyor. PlayStation Plus için de ekstra %10 indirim var. Toplamda 420 TL'ye oyunu alabiliyorsunuz. Umarım kafanıza göre istediğiniz bu oyunu bulabilmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve indirimlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.